Söyle bakalım Zeynel Efendi.
Abim buldum. Senin oğlanın nerede kaldığını buldum.
Vallahi mı? Nerede kalıyormuş?
Çadırda.
Efendim?
Ya senin oğlan çadırda kalıyormuş.
Oğlum. Bak bizim Doruk değildir o. Doruk'un ne işi var çadırda? Ne saçmalıyorsun lan?
Ya yok abim bizimkisi işte. Yakışıklı olan. Anda şu anda da görüyorum Şengül Hanımların bahçesinde çadırını kurmuş kahvesini içiyor.
Kapat telefonu. Kapat.
Aa! Ne münasebet? Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Esas sen ne yaptığını sanıyorsun Nebahat? Ben aptal mıyım? Beni işten kovduranın sen olduğunu bilmiyor muyum zannediyorsun? Ha? Şimdi söyle bakalım. Neden yaptın böyle bir şey?
Pardon? Sen böyle pat diye evime girip karşıma geçip benden hesap mı soruyorsun? Utanmadan.
Evet. Hesap soruyorum. Ayrıca benim utanacak hiçbir şeyim yok.
Kocamı evine alıp kızınla beraber tuzağa düşür, sonra da karşıma geçip benim utanacak bir şeyim yok de. Öyle mi? <laughs> Komiksin.
Ne tuzağı, ne saçmalıyorsun sen?
Ben her şeyi biliyorum Suzan. Akif bana her şeyi anlattı. Onu nasıl ağlayarak evine çağırdığını, nasıl ilaçla uyuttuğunu, ben bunların hepsini biliyorum.
İlaçla mı uyutmuşum?
Hı hı. Sonra da video çekip şantajla, tehditle kızınla beraber kocama alışverişe götürdünüz. Sen gerçekten rezil bir insansın Suzan. Başına ne geldiyse hepsini hak ediyorsun.
Yok artık ya. Gerçekten yok artık. Ben asla böyle bir şey yapmadım, yapmam da asla. Ama maalesef görüyorum ki sen yine Akifçiğinin yalanlarına kanmışsın. İstersen ben sana gerçekleri anlatayım. Şöyle oldu. Kocan zil zurna kapıma dayandı o gece. Git demelerime rağmen gitmedi, evime girdi ve sızdı kaldı. Eğer ben ilaçla, şantajla Akif'in paralarını yiyecek kadar aşağılık bir insan olsaydım, bana teklif etmiş olduğu o evi kabul ederdim.
Neyi? Hangi evi?
Hani sana aldığını söylediği bir ev vardı ya. İşte o evi bana almıştı.
Hayır. Hayır, yalan söylüyorsun.
Hayır, yalan söylemiyorum Nebahat. O gün sen geldiğinde ben de o evdeydim. Ve teklifini az önce reddetmiştim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.